Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Muhammed Ali Es-Sabuni'nin yaşayan büyük efendim İslam alimlerinden olan Sabuni Üstad'ın Fıkhu'l-ibâdât isimli eserini hem fıkhi konulara dair bilgilerimizi şöyle vüs'ate, genişliğe kavuşturma adına hem de bir fıkhi metin okumamız devam etsin, metinden kopmayalım düşüncesiyle bu eserini takip etmeye başlamıştık. Bu ikinci dersimizde Şurutu Sıhhatil Vudu'i başlığıyla inşallah abdestin sıhhatinin şartlarını Sabuni Üstad'ın kılavuzluğunda okumaya, anlamaya, dile getirmeye çalışacağız inşallah. Evet, sümme lil vudu'i erkanun. Bundan önceki konumuzda temizlikle ilgili abdest, gusül, işte küçük temizlik nedir, büyük temizlik nedir gibi temel konuları işlemiştik. Cümlenin devamı mahiyetinde sonrasında abdestin bir takım rükünleri vardır ve şurutun ve bir takım şartları vardır ve adabun ve edepleri söz konusudur. Nuvaddihuha fîmâ ye'ti. Onları şu şekilde, şuradaki ha'dan dolayı onları şu şekilde izah edebiliriz, açıklayabiliriz diyor müellifimiz. Evvelen, birinci olarak gaslul vecihi merraten vahideten. Bir defa, merraten vahideten bir defa demek, bir defa yüzü yıkamak. Li kavlihi Teala, estağfirullah, fagsilu vucuhekum. Maide suresinin 6. ayet-i kerimesinde fel merratul vahidetu fardun. Bu ayet-i kerimede yüzlerinizi yıkayın emri gereğince bir defa yıkamak yüzü farzdır. Ve saniyetu ve salisetu sünnetun. İkinci ve üçüncü yıkamalar sünnettir. Ve kad arafna haza mines sünnetin nebeviyyetil mutahharati. Bunu biz nereden anlıyoruz? İkinci ve üçüncü yıkamaların sünnet olduğunu temiz nebevi sünnetten bunu ikinci ve üçüncülerin sünnet olduğunu anlıyoruz. Fakat verada anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Sabuni Üstad'ın bir usulüne burada değinmek istiyorum. Hadis-i şeriflerin sıhhat derecesine göre işte verada veya sahha gibi kalıplar kullanıyor. O kullandığı kalıplara oranla hadis-i şeriflerin daha ne diyelim güvenilir derecesini veya sıralamadaki kategorisini anlamış oluyoruz. Burada Efendimiz'den varit olmuştur ki, gelmiştir ki ennehu tevadda merraten vahideten. Efendimiz Aleyhisselam abdest azalarını bir defa yıkayarak abdest aldı. Ve kâle, ve buyurdular ki hâzâ vudu'u men lâ yekbelullahu salate illa bihi.
Bu Allahu Teala'nın bu yapılmadığı takdirde kendisini kabul etmeyeceği abdesttir. Yani zorunlu olan, zaruret olan, farz olan miktarı budur. Bir kere yıkamakla alınan abdesttir. Ve tevadda merrateyni merrateyni. Azaları ikişer ikişer yıkayarak Efendimiz Aleyhisselam abdest aldılar ve kâle buyurdular ki hâzâ vudu'u men yudâifu lehul ecru merrateyni. Bu da mükafatı, ecri iki katına çıkaran kimsenin abdestidir buyurdular. Ve tevadda selâsen selâsen. Üçer defa organlarını, azalarını yıkayarak abdest aldılar. Ve kâle buyurdular ki hâzâ vudu'i. Bu benim abdestimdir. Yani Efendimiz Aleyhisselam kendisine nispet ederek abdestin değerini de bir nevi daha da yücelterek ifade buyuruyorlar. Ve vudu'ul enbiyâi min kabli, ve benden önceki peygamberlerin de abdesti bu şekildedir. Yani üç defa sünnet-i seniyye uygun olarak abdest almak hem Efendimiz Aleyhisselam'ın hem de ondan önceki peygamberlerin, onlar bizim de peygamberimizdir, sünnetidir. Vel hikmetu fit tekraril gusli selasen. Üç defa yıkamayı tekrar etmekteki hikmet nedir? Hiye en yasilel ma'u ilel a'da'il mefrudi gasluha bi yakinin. Evet, farz olan azalara suyun yakini bir şekilde yıkamak suretiyle ulaştırılmasıdır. Yani bir defa yıkadık, belki kuru bir yer kalabilir. İkinci defa yıkadık, zihnimizde acaba kuru yer kaldı mı gibi bir şüphe olabilir ama artık üçüncüde bu şüpheye mahal vermeyecek şekilde farz olan abdest azalarının tümüne, tamamına suyu ulaştırma hikmetine binaen diyelim. Üç defa yıkanılması sünnet-i seniyye üzere bize gelmiştir. فَاِذَا قَصَّرَ فِي الْمَرْأَةِ الْاُولَى. Birinci defa olacak, birinci defa ile kişi yetinse diyelim. يَتَدَارَكَهَا فِي الثَّانِيَةِ وَالثَّالِثَةِ. Birinci defada yıkamada su eksik kalsa ikinci ve üçüncü defada bu eksiklik giderilmiş olur. فَيَكُونُ قَدْ gaselel udve ala vecihi temami vel kemali. Böylece kişi böyle eksiksiz ve tamam olmak üzere azalarını yıkamış olur. Birinci de eksik kalabilir. İkinci ve üçüncüyle bu eksiklikler şüphe kalmayacak şekilde tas tamam ve kemal üzere olacak şekilde yıkanmış olur. Saniyen gaslul yedeyni me'al mirfakayni merraten vahideten li kavlihi teala. Cenab-ı Hakk'ın şu mübarek emirlerinden dolayı bir defa elleri dirseklerle beraber yıkamak efendim abdestin sıhhatinin şartlarının ikincisidir. Nedir o ayet-i kerime? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, izâ kumtum ile's salati, namaza kalktığınız zaman, burada bir parantez içi bir cümle, ve huve muhdisun, Veya ve entüm muhdisun, sizler abdestsiz iseniz namaza kalktığınızda favsilu vucuhekum, yüzlerinizi yıkayınız ve eydiyekum ilel merafiki, dirseklerle beraber ellerinizi yıkayınız. Ey, yani bu ayetin manası şudur. İğsilu eydiyekum me'al merafiki. Dirseklerle beraber ellerinizi yıkayınız demektir. Şuradaki vav atıf vavıdır ve iğsilu emrine atıf yapılmıştır. Dirseklerle beraber ellerinizi yıkayın. Fel merratul ula fardun. Bir defa elleri dirseklerle beraber yıkamak farzdır. Ve saniyetu ve salisetu sünnetün. İkinci ve üçüncüler bir önceki örnekte olduğu gibi sünnettir. Kema huvel emru fil vecihi. Bu da biraz önce açıklandığı şekildedir. Ve innema yecibu gaslul yedeyni ma'al mirfakayni. Burada dirsekler yıkamaya dahil midir değil midir? Bu konuyu gündeme getiriyor müellifimiz. Ellerin yıkanması hadisesinde dirsekler de dahildir. Yani farz olan ellerle beraber dirseklerin de yıkanmasıdır. Li'ennel mirfaka. Çünkü dirsek udvun murakkebun minel udadi ve sa'adi veya ve sa'idi. Bizim bu pazu dediğimiz, omuz dediğimiz yerlerle birleşik bir uzuvdur. Yani el dediğimiz şey Arapçada yed kelimesi parmak ucundan omuz başına kadar olan kısmı ifade eden bir kelimedir. Efendim mirfak dediğimiz şu dirsekler de bu pazuların ve omuzun içerisinde onlardan müteşekkil bir el deyince kastedilen bir uzuvdur. Feyecibu gaslul cemi'i. Bunların hepsinin yıkanması gerekir. Vakat sahha, bakın biraz önce verade demişti. Burada sahha ifadesini kullanarak hadis-i şerifi naklediyorlar. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'den sahih olarak gelmiştir ki edaral ma'e ala merafikihi. Bu dirseklerinin üzerine suyu ulaştırmıştır Efendimiz şeklinde sahih bir hadis gelmiştir, hadis-i şerif. Ey gasele sa'adeyhi ve gasele ma'ahumel mirfaki. Yani Efendimiz Aleyhisselam pazularını, iki pazularını ve bir de iki dirseklerini içine alacak şekilde abdestli ellerini yıkamıştır. وَمَنْ قَالَ اِنَّ الْمَرَافِقَ لَا يَدْخُلُ فِي الْغُسْلِ. Yıkama hadisesinde dirsekler farz olan kısma dahil değildir derse bir kimse ve buna gerekçe olarak da li'enne ila lil gayeti. Ayet-i kerimedeki ilel merafiki şu ila harfi cerini gaye, yani bir noktaya kadar olan ila, bunun için kullanılan ila olduğunu söyleyerek buranın dahil olmadığını, buraya kadar olan kısmın yıkanması gerektiğini iddia ederse fel cevabı, onun cevabı şudur. Enneha, o yani ilayı kastediyor. Gad tüsta'melu diyelim.
Kullanılmıştır. Bimana ma'a. Ma manasına, yani dirseklerle beraber manasına kullanılmıştır. Gâle Teala, delil nedir? Şu ayet-i kerimedir. Estağfirullah ve la te'kulu emvâlehum ila emvâlikum. Bu ayet-i kerimede kendi mallarınıza katarak onların mallarını yemeyin. Yetim mallarından bahsediliyor. Buradaki kullanılan ila ile şuradaki ayet-i kerimede kullanılan ila aynıdır ve ma'a manasına gelen iladır. Ey ma'a emvalikum, yani onlar, mallarınızla beraber onların mallarını yemeyin. Fetekunul ayetu mucmeleten. Şimdi bu ila gaye midir, nihaye midir? Yani ma'a ile ma'a anlamına gelen ila mıdır? Burada bir mücmellik, kapalılık vardır. Bu kapalılığı ne gidermiştir? Ve kad veradeti sünnetü müfessiraten leha. Buradaki kapalılığı açığa çıkaran, onu tefsir eden sünnet varit olmuştur. O da Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulaması. Bakın sahha. Yani Efendimiz Aleyhisselam dirseklerini dahil edecek şekilde suyu yukarılara ulaştırmıştır. Salisen, abdestin sıhhatinin şartlarından üçüncüsü meshur ra'si merraten vahideten li kavlihi teala. Cenab-ı Hakk'ın şu mübarek sözünden dolayı bir defa başın meshedilmesi abdestin sıhhatinin şartlarındandır. Vemsahu bi ru'usikum. Başlarınızı meshediniz. Ve la tezidu alel merratil vahideti. Şimdi burada önceki iki sıhhat şartında ne vardı? İkinci ve üçüncü defa yıkamalar sünnetti. Ama burada bir defa meshetmeden daha fazla ziyadeleştirmemek gerekir. Neden böyledir? لِأَنَّ bit-tekrari. Yani biz meshetmeyi, başımızın dörtte birini meshediyoruz. Meshetmeyi tekrar edersek, ikinci, üçüncü defa başımızı meshedersek yasiru gaslen. Bu meshetmek olmaz, artık yıkamak olur. Su artar, akıcı bir hale gelir ve yıkama olur. Halbuki bizden istenen farz olan nedir? Başın meshedilmesidir. Vel me'muru bihi el meshu lel guslu. Emredilen şey me'mur bih nedir burada? Mesh'tir, gusül değildir. Yıkama değildir. Sümmel mefrudu, sonra farz olan meshu cemi'ir ra'si indel İmam Malik. Yani bir kaplama mesih dediğimiz bir uygulama var. İmam Malik Hazretlerine göre başın tamamını meshetmek, hani biz dörtte biri diyoruz Hanefi mezhebine göre. İmam Malik Hazretlerine göre başın tamamını meshetmek farzdır. Ve inde Şafii'yi ba'dur ra'si, ba'dar ra'si. İmam Şafii Hazretlerine göre ise başın bir kısmını meshetmek farzdır. Ve kâle Ebu Hanifete, Ebu Hanife rahmetullahi aleyh de şunu söylemiştir. Yeczi'u, caizdir. Meshu rubu'ir ra'si, başın dörtte birinin meshedilmesi yeterlidir. Li'ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Efendimiz aleyhisselam kâne fi ba'di esfarihi, saçlarının şöyle ön kısmında olan perçemlerini diyelim meshetmiştir Efendimiz aleyhisselam. Fetevadda'a, abdest almıştır ve mesaha nasiyetehu. Efendimiz aleyhisselam bu işte mukaddeme ra'sihi, yani başının önündeki kısmını, perçemini diyelim meshetmiştir. Ve sebebu fi hazel ihtilafi. Buradaki ihtilafın sebebi nedir? Huvel ba'u fi kavlihi subhane bi ru'usikum. Yani biraz önce ila ile ilgili, yani Arapçanın sağlamış olduğu imkanlar veya ihtimallerden dolayı farklı görüşler vardı. Aynı oradaki ila gibi ayet-i kerimenin metnindeki bi, şuradaki bi harfi, ba harfi cerinden dolayı farklı görüşler seyredilmiştir. Femen gale, bir kesim şöyle demiştir. İnneha litteb'idi. Şimdi b'nin teb'id, bazıye ve bir de tekit manaları var. Yani ne demektir? Ecza'a indehu meshu ba'dir ra'si. Şimdi bunu ba'yı teb'id olarak alanlar, yani başın bir kısmını meshetmek onlara göre caiz olur. Ve men gâleha inneha li'tekidi. Buradaki b'yi tekit amaçlı kullanılan b harfi cer olarak kabul edenlere göre evcebe meshu cemi'ir ra'si. Başın tamamının meshedilmesi vacip olur, farz olur. Ve hâzâ kulluhu fi miktaril fardı mefrudi. Farz olan miktarda efendim hepsinde hepsi bu şekildedir. Ve emme sünnetu fihi. Şimdi sünnetteki uygulamaya gelince fe meshu veya fe mesaha cemi'ar ra'si bittifaki. Evet, farz başın tamamını meshetmek farz mıdır değil midir? Bu konuda fikir ayrılığı var ama sünnet konusuna gelince başın tamamını meshetmek Efendimiz Aleyhisselam'ın meshettiğine dair ulema arasında ittifak vardır. Bunda bir fikir ayrılığı yoktur diyor müellifimiz. Rabi'an, dördüncüsü gaslur ricileyni me'al kâbeyni merraten vahideten li kavlihi teala. Dördüncüsü de kâbeyn, topuklar, yükseklik ayaktaki manasına geliyor. Topuklarla beraber ayakların bir defa yıkanması şu ayet-i kerimeden dolayı Abdestin sıhhatinin şartlarındandır. Ve arculekum ilel kâbeyn. Topuklarla beraber ayaklarınızı de burada biraz sonra değinecek. Yıkayın mı meshedin mi? Sabuni Üstad ayakların yıkanması gerektiğini, mesh edilmesine değil yıkanma emrine bu kısmın, ayetin bu kısmının atfedildiğini söylüyorlar. Bakalım açıklamalarına. Vel aye, bu ayet-i kerimede bil fethi ma'tufeten alel mavsuli. Şimdi yıkamaya atfedilmiş olarak fethalı ve fethalı bir şekilde ve arcu lekum şeklinde okunması gerekir diyor. La alel memsuhi, yani meshedilenlere atfedilmeksizin yıkanması gerekenlere atfedilerek fetha ile ve erculekum şeklinde okunmalıdır. Ey igsilu eydiyekum ilel merafiki, dirseklerle beraber ellerinizi yıkayınız ve erculekum ilel kâbeyni, ve topuklarla beraber ayaklarınızı yıkayınız. Ve kad ahta'a ba'dun nasi, İnsanların bir kısmı bu konuda ayet-i kerimeyi anlama konusunda hata etmişlerdir. Kimdir onlar? Ve minhum eşşiatu. Şia bu konuda hata yapmıştır. Feebahu meshar ricleyni. Ayakların meshedilmesini mübah görmüşlerdir. Yeterli görmüşlerdir. Ve huve, o yani ayakların meshedilmesini yeterli görmek fehmun hatiun lil ayetil kerimeti. Ayet-i kerimeyi hatalı bir şekilde anlamaktır. وَلَوْ كَانَ الْاَمْرُ كَمَا زَعَمُوا. Bakın bu bir şart cevap cümlesidir. Şart şu: eğer onların iddia ettiği gibi ise, ettiği gibi olsaydı iş, le veradet el ayetu bil cerri. O zaman ve ercu likum şeklinde cer olarak ercu leküm değil de ercu likum şeklinde ayet okunmalıydı. La bil fethi. Fetha ile değil, cer harekeyle ercu likum şeklinde okunmalıydı. Ve lema nassa fiha alel gayeti ilel kâbeyn. Evet. Şimdi Nas'ta efendim bu ercu likum şeklinde bitmiyor. Devamında ilel kâbeyn eklemesi var. Nas onların iddia ettiği erculikum şeklinde okumaya uygun değil. Fe zahara, ortaya çıktı. Hataun hazel kavle veya evet hazel kavle bi yakinin. Şimdi yakin olarak bu sözün hata olduğu anlaşılmış oldu böylece. Çünkü ayaklarınızı meshedin, topuklarınızla beraber meshedin. Bunun bir anlamı yok.
Ve kad ra'en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de Efendimiz Aleyhisselam'ın buradaki bu tartışmayı sona erdirecek bir uygulamalı hadis-i şerifi var. Nedir o? Efendimiz Aleyhisselam raculen tevatta, abdest alan bir adamı gördü. Ve lem yusal el ma'e ila kâbeyhi. Topuklarının üzerine diyelim ya topuklarıyla beraber suyu ulaştırmıyordu. Topuklarını yıkamayan bir adam gördü. Fekale buyurdu ki veylün lil aqabi minen nar. Buyurdular ki ateşte yanacak topuklara yazıklar olsun. Yani burada aldığımız nota göre Buhari ve Müslim hadisidir bu hadis-i şerif. Yani Sahihayn'da hadis kitapları arasında en güvenilir iki kaynakta geçen hadis-i şeriftir. وَلَوْ كَانَ يَجْزِئُ, eğer meshetmek caiz olsaydı el mesh, şuradan bir daha bakalım. وَلَوْ كَانَ يَجْزِئُ الْمَسْحُ diyelim. Meshetmek caiz olsaydı lema kâne hâzel inkâru vel va'idu. Efendimiz Aleyhisselam yıkanmamasından dolayı onu kınamaz ve ona ateşle, cehennemle bir tehditte, uyarıda bulunmazdı. Ve hâzihil ferâidul erba'atu muttefakun aleyha beynel fukaha. Bu saydığımız abdestin dört farzı alimler, fakihler arasında üzerinde ittifak edilen farzlardır. Livurudin nassil Kur'aniyyil qati'i biha. Çünkü kesin Kur'an ayeti bu konuda varit olmuştur. Yani abdest için eğer kişi namaz kılacaksa, abdestsizse ne yapması lazım? Yüzünü yıkaması, elleri dirseklerle beraber yıkaması, başını meshetmesi ve topuklarla beraber ayağını yıkaması. İşte bu ayet-i kerimede Ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ilâs-salâti fagsilû vucûhekum ve eydiyekum ilel merâfiki vemsahû biru'usikum ve erculakum ilel kâbeyn kısmı itibariyle bu konuda kesin ayet vardır. Bunların herhangi birisini herhangi bir fakihimiz inkar etmez, edemez zaten. Ayet-i kerime ortada. Hukmu tertibi vel muvalati. Ayet-i kerimedeki bu sıralama, yani yüzün yıkanması, ellerin dirseklerle beraber yıkanması, başın mesedilmesi, ayakların topuklarla beraber yıkanması gibi bu sıraya riayet etmek veya bu fiilleri peş peşe yapmanın hükmü nedir? Ve hunake furudun uhra muhtelifun fiha beynel fukaha. Burada alimler arasında, fakihler arasında ihtilaf edilen başka farzlar da vardır. Ket tertibi, mesela tertibe riayet etmek gibi. Ne demek tertibe riayet etmek? Ve huve en yagsilel vecihi evvelen.
İlk olarak yüzü yıkamak, sümmel yedeyni ilel mirfakayni saniyen. İkinci olarak dirseklerle beraber iki elleri yıkamak. Sümme yemsahur ra'se, sonra başı meshetmek. Yemsaha desek şu ene atfedelim o zaman. Yemsahar ra'se, başı meshetmek. Sümme yagsiler ricleyni me'al kâbeyni, topuklarla beraber iki ayağını yıkamak. Fe inne hâzâ fardun inde Şafi'iyyi ve Ahmedu. Ama İmam Ahmet bin Hanbel ve İmam Şafii Hazretlerine göre bunlar da farzdır. Yani bu sıraya tertibe riayet etmek de farzdır. Ve kâle Ebu Hanifete innehu sünnetun. İmam-ı Azam Hazretleri bunun sünnet olduğunu söylemiştir. لِأَنَّ الْعَطْفَ ف۪يهَا بِالْوَاوِ. Bakın İmam-ı Azam Hazretleri'nin açıklamasındaki inceliğe, güzelliğe bakın. Çünkü burada atıf vav ile yapılmıştır. Ayet-i kerimeye bakalım. Şimdi fagsilu vucuhekum ve eydiyekum. Ondan sonra vemsahu. Ondan sonra ve arculekum. Burada atıflar vav ile yapılmıştır. Vel vavu li mutlaqil cem'i bi icma'i eimmetin nahvi vel lugati. Şimdi vav ile atıf yapılması dil ve gramer alimlerinin icmai ile bütünlük içindir. Yani mutlak bir bütünlük içindir, çoğulluk içindir. Şunu, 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 şunu yapmanız şeklinde. Velev veradel atfu bil fa'i. Şimdi buradaki atıflar vavla değil de fasilu'dan itibaren fasilu vucuhekum, fe eydiyekum, femsahu, fe arculekum şeklinde fe ile olsaydı ev sümme veya bu vavların yerinde sümme, işte sümme eydiyekum, sümme vemsahu gibi olsaydı lekânet delilu kati'an lil hilafi. Efendim buradaki tertibin farz olduğuna dair kesin bir delil olurdu. Ama vav bunların hepsi yapılsın. Öncelik, sıralık, sonralık meselesi değil. Bunların yıkanması önemlidir. Mesajını bize vermiş oluyor diyor İmam-ı Azam Hazretleri. Ve kezâlike ihtelefu fil muvalati. Bu abdest azalarını yıkama veya meshetme fiilini peş peşe yapma konusunda da ihtilaf edilmiştir. Ve hiye en yasilel udvel âkhara kable en yecuffel udvu sâbiku feaddehu ba'duhum fardan ve ba'duhum sünneten. Bir abdest azası kurumadan önce efendim diğer abdest azasını yıkanmak konusu bazılarına göre farz, bazılarına göre sünnettir. Ve kullun minel fukaha lehu hüccetuhu ve deliluhu. Farz diyenlerin de efendim sünnet diyenlerin de birçok hüccetleri, delilleri vardır. Ve la mecale li tafsili huna. Burada bunu tafsil etmeye imkanımız yok. Kitabımızın sınırlarını aşan bir konudur diyor. Detayını diğer fıkıh kitaplarımıza bakarak öğrenmemizi bize tavsiye ediyorlar. Bugün de burada kalmış olalım değerli kardeşlerim. Önümüzdeki dersimiz inşallah Sünenül Vudu başlığı ile devam edeceğiz. Cenab-ı Hak dile getirmeye çalıştığımız bu hakikatlerden en üst derecede istifade edebilmeyi, bunlarla layık olduğu şekilde amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.